Arkadaşlar ben bu soruyu bekliyorum. Bakın bu soru gelebilir, tamam mı? Eğer bu soruya pitbull gibi saldırırsanız sıkıntı olur. Bu sorulara pitbull gibi saldırmayacaksınız. Şimdi deşifre edeceğim. Eğer pitbull saldırılırsa bu şekilde yırtılırsınız arkadaşlar. Bu şekilde yırtılmamak için, ÖSYM'nin sizi böyle yırtmaması için pitbull gibi saldırmayın. Bu soruların mantığı var. İşte mantığı için buradayız. Doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım. Kamerayı. Şimdi arkadaşlar sorumuza şöyle dikkatli bir şekilde bakın. Tamam mı? Ne diyor? A, B tam sayı. A, e, P önermesi diyor ki A tek sayıdır. Q önermesi diyor ki B çift sayıdır. A artı B toplamı da tek sayıdır diyor. Bakın bu bir bilgi. Bakın şu bir bilgi arkadaşlar. Buna göre diyor kaç tanesi her zaman doğrudur. Ben bilerek kaç tanesi her zaman doğrudur diyorum. Çünkü şansa bala cevap veriyorsunuz. Şansa bala iş yapmayın diye kaç tanesi dedim arkadaşlar. Şimdi bakın sorunun deşifresini yapıyorum arkadaşlar. Bir kere bakın önermelere falan dalmayın, parçalanırsınız. Ön başta yapmanız gereken şey A artı B toplamının tek sayı olması için ne gerekiyor? Bakın hemen tablo yapıyorum. A tek olacak, B çift olacak veya A çift olacak, B tek olacak. Tamam. Bu neyin tablosu? Şu bana verilen bilginin. Bak bilginin tablosunu yaptım. Dikkat et, tamam mı? Yoksa pitbull gibi parçalanırsın. Tamam mı? Ee, sonra geliyorsun P ve Q önermesi için diyorsun, tamam mı? Şimdi bak. Eğer tekse P önermesi ne olacak? Doğru olacak. bir. Bu çiftse Q önermesi ne olacak? Doğru olacak. Eğer A çiftse Q, e, P önermesi ne olacak? Yanlış olacak. Çünkü neden arkadaşlar? P önermesi diyor ki A tek sayıdır. E, çift olması için yanlış olacak. B tek olursa o zaman Q önermesi yanlış olacak. Yani arkadaşlar biz burası için kaç tanesi her zaman doğrudur inceleyeceğiz, tamam mı? Bakın bunu yeni e, deşifre ettim arkadaşlar. Hani sıfır bir, bir sıfıra bakmıyorsun, tamam mı? Buna bakıyorsun. Dikkat et bak, uyuma, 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 uyuma. Buna bakıyorsun. Seni ilgilendiren bu. Gidiyorsun ebesinin nikahı kadar tablo yapıyorsun. Öyle bir tablo yok. Seni sadece bu ilgilendiriyor. Çünkü bak sana burada ne var? Bilgi veriliyor. Sen şu bilgiye göre yapacaksın. Tamam mı dostum? Şimdi bak P ise Q'nun durumlarını düşünelim. P ise Q'nun durumları nerede arkadaşlar? Hemen şöyle şuraya bir tablom var. Hemen buluyorum. Aha şu bak. Deşifre tablom, tamam mı? Sınav öncesi ton çalışma kağıdım. Öyle çekemezsin sen, dön. Şimdi arkadaşlar böyle ufak e, şeylerimiz var. Şimdi P ise Q'da bakın. bir bir sıfır sıfıra bakın arkadaşlar. Bakın sonuç ne? bir birde bir, sıfır sıfırda ne? Yine bir. Yani o zaman arkadaşlar bu her zaman doğrudur mu? Evet, doğru. Q ise P'ye bakın arkadaşlar. Q ise P'nin burada yok ama ben şöyle söyleyeyim. İkisi de doğruysa, ikisi de yanlışsa, Q ise P de olsa yine sonuç ne? bir oluyor arkadaşlar. Bu da her zaman doğru. P ve Q bir birden bir gelir. Bakın P ve Q'yu buradan bakalım.
E, bir birden bir geliyor ama sıfır sıfırdan ne geliyor? sıfır geliyor. O yüzden bakın buranın yanlış olduğu bir durum var. O yüzden bunu her zaman doğrudur diyemezsin. P veya Q. Arkadaşlar P veya Q'ya bakalım. bir birden bir geliyor ama sıfır sıfırdan da sıfır geliyor. O yüzden bu da gitti. Ancak ve ancağa bakalım. Ancak ve ancak da arkadaşlar bakın o da ne? Nerede bu ancak ve ancak? Heh, buldum. bir birdeyken bir, sıfır sıfırdayken bir. Bu da yine her zaman doğru. bir, iki, üç. üçü de her zaman doğru olduğu için cevabımız Ceyhan olacak. Bakın sorunun mantığı ne? Bir kez daha söylüyorum. Sana burada bir bilgi veriliyor. Bu bilgiyi alıyorsun, tablonu yapıyorsun. Yaptın mı tabloyu? bir. Sonra diyorsun ki bu tabloya göre önerme yapıyorsun. Diyorsun ki A tek sayı. P önermesi ne olacak? Doğru. Bak dikkat et. B çift sayı. Q önermesi ne olacak? Doğru. Bak görüyor musun? Tamam mı? Sonra A tek sayıdır diyor. Ee, ama burada çift olduğu için yanlış olacak. B çift sayıdır diyor. Tek olduğu için ne olacak? Yine yanlış olacak. Bu bilgiye göre yapacaksın. Sakın ha bak şimdiden uyarım, kulağını çekerim. bire sıfıra, sıfıra bire göre ezbere gitme. Sana burada bilgi veriliyor. Bak ÖSYM bu kalıbı çok sormadı, tamam mı? Bunu başka yerlerde sormuş. Ama baş, burada sormadı. Tamam mı? Buna dikkat edeceksin. Çok heyecanlı bir dersti arkadaşlar. Bu tür heyecanlı dersler için yayına beğenmeyi ya da dislike atmayı unutmayın. Görüşürüz.